Şamarı var bir tane Ütopya'da, deli adam buna bir şamar vuruyor, inanılmaz.
Evet, kamerayı kapattım ya. Şimdi boş boş duyar yemek istemiyorum. Su mu içiyorum? Bir şey olmasın. Jale beş lira atmış. Jale dur.
Bir saniye. Sit down.
Ne oluyor ya? Jale hiç alakasızız ya. Kanka bunun tag life'ları var ya. Ben geçen izledim.
Hı.
Tekrardan ben bunu Survivor'da izlemiştim. Abi inanılmaz iyi ya. İnanılmaz iyi. Yani çok güzel laf sokmuş herif yani.
Kanka kudurtuculuğu üst seviye. Ben ona tivi şeyim, yükseğim.
Zaten Kanka ses tonu da öyle zaten.
İnanılmaz bir kudurtucu.
Kudurtucu bir ses tonu var.
İnanılmaz bir strateji değil mi kanka? Kazanamadığın yarışmalarda a- ka- rakiplerini diskalifiye ettirmek.
Evet, Ütopya'da dayak yemişti ama biliyorsun değil mi Semih?
Kaç tane dayağı var kanka? Bir tane şamarı var. İnanılmaz amına koyayım.
<laughs> Ütopya'daki mi?
Evet kanka, şamarı bir vuruyorlar buna var ya. Laps diye üf. Daha dün mü ne izledim?
İşte. Dur lan kaçırdık amına koyayım.
Damla hanımefendi geçenlerde potaya girdiği zaman gurur duyuyorum diyordu arkadaşlarım beni potaya soktuğu için. Şimdi de gurur duyuyor musun?
Bu basit tag life'lar. Bunlar çerez ha.
Serkaç Efendi, Yunus Günçe'den korktun mu? Atakan'dan korktun mu? Semih Öztürk'ten korkuyorsun zaten biliyoruz. Kaçarsın böyle potadan.
Ya bu da harbi çok bu değildi galiba ya. Heh dur dur dur.
Bir şey söylemek istiyorum. Buyur. Şey, e, Semih'e. Buyur. Semih sen daha önce e, helikopter bindin mi?
Az önce indim helikopterden.
O zaman bir daha bin.
Çok iyi.
Mı gider, Efecan mı gider diye hesap e, düşünüyorum şimdi.
Benim izlediğim bu değildi ya.
Bana ne ya, kim giderse gitsin.
Bu değildi ya. Semih Survivor Thug Life. Ha şu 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 bak bu çocuk iyi yapıyor.
Survivor'ın izleyicisiyle
Bu iyiydi ha, bunu izlemiştim.
Ütopya'nın izleyicisi bir değil. Hani bu tür şeyler hiçbir zaman Survivor'ın izleyicisiyle Ütopya'nın izleyicisi bir değil. Hani bu tür şeyler hiçbir zaman belli olmaz.
Ama beni seven insanlar bir.
Wow!
Abi sen Abi sen arkamdan artistik deyip sonra şunu yaparsan bana bir şey çakarken şey işte rehavet diyelim ona dersen he tamam o zaman geri vites yapan herkes arkadaşlık kurabiliyor bu takımda, anladın mı?
Tatmin olmamış.
Herkes geri vites yapıyor abi. Kim? Herkes geri vites. Al sen orada geri vites yaptın bana. Ben sana artistlik yaptım.
Artistlik yaptın.
Sen sen
Çarşaftan başka bir kelime öğrenirsen konuşuruz.
Dürüst olacaksınız, dürüst. Sen git velin gelsin.
Bu kıza çok yükleniyordu ya.
Arkadaşlarımızın yapmış olduğu bir seçimdir.
Eğer sana birisi ee, burada yemek yiyemezsin, senin yemeğini yere dökeceğim, yerden yersen, yer yiyeceksin derse sen e, gururunu ayaklar altına alıp o kişilerin yanına gidip biz takımız takımız demeye çalışırsan, devam edersen zaten benim zaten sizinle işim olmaz.
Adam.
Uf, sertmiş bu arada.
Ya. Doğru. Bunu var ya bütün Survivor'larda yapan oluyor abi. Bütün Survivor'larda az önce anlattığı hikayenin aynısı oluyor abi.
Sözü Semih'e veriyoruz. Evet Semih, seni dinliyoruz.
Ben son iki kalan oyu da merak ettim. Çinko'yu yapabildim mi diye. Yani <laughs> e,
Yaptın yaptın merak etme.
ha demek ki e, herkesi yönlendirdim.
Değil mi ya?
Evet kanka ne alaka ya? Bir de yani
Gerçekten inanılmaz. O sene değişik değişik bir tayfa var full ya.
parkurlarda da hiçbir şey yapamıyordu ama çok fazla kaldı orada ya.
Kanka işte bu işte biraz da e, nedir onun adı, ortam işi, anladın mı? Biraz insan yönetimi.
Ha ortamı kurdu diyorsun ha kanka.
E tabii tabii kanka, bunları yakala moruk ya.
Çok belli. E zaten dış gözle bakıldığı zaman da
Ben bu çocuğa da tilt oluyordum.
empati yaptığımda bile hissedebiliyorum.
Efe Can'a mı?
Evet kanka tilt oluyordum.
Kanka sana bir söyleyeyim mi? Gerçek hayatta inanılmaz tatlı bir adam. İnanılmaz.
Çok çok irite edici hareketleri vardı Semih'e. Ben ya da Semih'i sevdiğimden dolayı öyleydim.
Ha, Semih'in seveni mesela ayrıdır. Sev ortası yok bence Semih şeyin. Semih'in.
Evet evet ya nefret ediliyor ya seviliyor.
Hani böyle ya seversin ya seversin kanka yani. İnanılmaz bir çar. Full kudurtucu.
<laughs>
Kendi gibi yürümüyor. Başkasının kontrolünde yürüyor.
Ben yönlendirmeye örnek vereyim. Az önce dedim ya sekiz tane çıkarım falan filan. Çıkacak çıkacak dedi Nihal. Ee, demek ki kendi aranı.
Çıkar merak etme demedim.
Ha, bir saniye ben konuşuyorum lütfen.
Ekleme yapmazsan sevinirim.
Ee, dedin ya çıkacak çıkacak diye. Demek ki kim kimi yönlendiriyor, kim ne kulisler yaptı.
Takım için iyi yarışlar kazandığımı düşünüyorum. Yararlı biri olduğumu düşünüyorum.
Yani burada çok sikerten bir tag life yoktu bence.
Ama Semih'ten takımını düşmesini
Ne kanka?
En sonuncuda çok bir tag life'lık bir durum yok.
Evet çok tabi tabi yoktu. O zaten öncekinin şeyiydi, zincirlemesiydi. Kayı Support elli lira. Kayı kaçar selam vermeye geldim. Kaçıyorum abi, yayınlar. Çok teşekkür ederim Kayı Cansın. Eyvallah yüz lira bağışın için abi toplamda. Cansın. Ne bu kad, kadnezar. Selamünaleyküm reis, yayınlar. Aleyküm selam kral.
beklemiyordum zaten. Doğru mu bir karar verdi göreceğiz. Hayırlısı olsun. Ee, delikanlıysanız çıkın demişti. İşte buradayız.
Memre Yıldız Bey.
Problem yok.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Halk takdiri tabii. Takdir halkın.
Hoş bulduk başkan, hoş bulduk.
Bekleyeceğiz, göreceğiz.
Semih söz istiyor.
Bir parantez açmak istiyorum. E, beyefendi diyor ki Semih'ten takımın düşüneceğini beklemezdim diyor. Kendisinin iyi bir yarışmacı
Sikertti.
sekiz kişi beni yazdılar. Bir de diyor ki ben olsam ben de aynı şeyi yapardım. Zaten yazdınız. Ne oldu? Bir şey olmadı.
Sen
Sen gördün.
Değil mi?
Sen gördün mü?
Sen eğer erzağını istiyorsan buraya benden ya da bir başkasından ayağına isteyemezsin. Geleceksin, sandığını oradan alacaksın.
Hayır, niye getiriyorsun ayağımı o zaman?
Kanka çok iyi değil mi ya?
Duymadım ki. Bir yandan izlemeye çalışıyorum.
Kanka bak baştan açıyorum.
Tamam dur izliyorum.
Değil mi? Sen eğer erzağını istiyorsan buraya benden ya da bir başkasından ayağına isteyemezsin. Geleceksin, sandığını oradan alacaksın.
Hayır, niye getiriyorsun ayağımı o zaman?
Sikertmiş kanka. Harbi sikertmiş bu arada.
Çok iyi oğlum.
Oğlum kimse eyvallah olmaması çok değişik değil mi?
Kanka böyle yani harbiden kimseye eyvallah yok yani. Yanlışı gördü mü direkt söylüyor yani adam. Umrunda değil ya.
Ben o zaman Aa, derim.
Ben Ütopya ha, buldum oğlum.
Tamam.
Dayak yediği şeyi buldum şu
Atsana kanka.
Yere kalkıp Ezgi yazarsan.
Chat'e atabiliyor muyum?
At at chat'e at.
Ben o zaman
Ha tamam, chat'e yapıştırdım.
Aa, derim. Tamam Yunus Emre o zaman bayrak açıyor, anladın mı?
Ya yazarım kardeşim, istediğini, istediğini
Ha. Yok yazarsın da.
Bak görüyor musun? Eyvallah yok ya. Sen kimmişsin?
Yok kanka.
Atakanmış, M M A'ciymiş, dövüşçüymüş.
Ne olacak orada? Dövemezler ki zaten onu orada kanka.
İstediğimi yazarım diyor. Aynen kanka, burada en safe yeri zaten bunun Semih'in. O yüzden kafası rahat, herkese gider yapıyor yani.
on altının on sıfırlığı e, ünlüler takımı aldı ve biz e, bunun mutluluğunu, gururunu yaşıyoruz.
Evet.
Çok güzel bir şey ya.
Aa Nagihan, şimdi ama atladığım bir konu var. O da ne biliyor musun? Survivor tarihine girdik diyorsun da bizden önce tarihe girenler var burada.
Olabilir.
Haklarını yemeyelim. Nihal, Survivor tarihinin en kötü yarışmacısı.
Kanka en baştaki değil mi?
Direkt şeye attım ya. Ha, o.
ama Ama bunu açabiliyor muyuz lan?
Kanka bir tane şamar var ya. Ama yani- Kanka televizyonda yayınlandı diye düşündüm ben.
Bir şey olmaz değil mi kanka?
Dün izledim valla. Ne bileyim.
Chat ne diyorsunuz? Bu biraz tehlikeli olabilir bir tık. Çünkü bir şiddet var ya kanka.
Onu sen ayrı izle baba. Sen onu ayrı izle.
<laughs> Ben izleyeyim size söyleyeyim. <laughs> Ulan ya. Kanka bu çaydanlık fırlatma şey mi? Var mı orada bir sıkıntı?
Yok. Ee, çaydanlık fırlatmada bir şey yok kanka. Hiçbir şey yok.
Gider misin yanımda?
Bunun kafasına biri su döküyor, o da gidiyor onun üstüne çaydanlıktan su döküyor.
Gerçekleri söyleyenleri mi protesto ediyorsun?
Tuncay! Bak o da hemen oradan rol çalıyor.
Tabii tabii fırsatçı.
Ortayı kes, Girecek, ortaya yere girecek yani.
Ha, T V'de yayınlanmamış kanka o.
Tabii girecek illaki.
Kanka o zaten tehlikeli. Ya şiddet var ya. O yüzden dertli.
Kes ortayı. Kafasını sokacak.
Bak şimdi bak direkt golü atıyorum.
Kafasını sokacak orada.
O şu an protesto ediyor, cevap veremiyormuş, söyle.
Kes ortayı.
Bahadır da bu protestoya katılmaya çalışırken Meral kendisinin peşinden Tuncay'ın da çıkacağını düşünerek restoranı terk ediyor.
Şimdi ben gidiyorum. Onlar ben nereye gitsem oraya geliyorlar ya. Gözleri benim gittiğim yerde ya, o da çıkar biraz sonra.
Seni görmeye